Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Cool Boss. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir oyun ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün YouTubers Life oynayacağız. Evet, yeni serimiz. Özetini geçersem YouTuber oyunu öncelerden oynamıştım. Alanını seçiyorsun ve kariyerini kuruyorsun. YouTuber'lık böyle. Çok güzel bir oyun. Hazırsınız, yeni oyun diyerek videoya geçelim. Sonunda başardım. En popüler YouTuber oldum. Kendi network'umu devamını göremedim. Uzun ve zorlu bir yolculuktu. İşte benim hikayem. Acaba girişi geçsek mi? Geç diyelim ya. Girişi geç. Erkek. Dur, cinsiyetten hemen ayarlayalım. Esmer saç. Arkadaşlar, ben kendimi yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar, karakterimi oluşturdum ve sonraki diyerek devam ediyorum. Evet, bir kişilik türü seç diyor bize. Biz dahi olsun. Ne alanına? Oyun. Evet. Dahi ve oyun adımız. Dur, orada diyor mu kanalın adı? Tamam. Adım olmadı. Lan yazmayı unuttum. Emir Arda. Kanalımızın adı ise biliyoruz hepimiz büyük bir aile olduk. 106 aboneyiz şu anda. Cool Boss. İsmimizi oluşturduğumuza göre hazırsanız başla diyerek maceraya atılalım.
YouTubers Life serimiz şu vakitten sonra başlamıştır. Ve küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu videoya arkadaşlar tam 15 like gelirse 2 gelir. Ama gelmezse gerçekten atmam. Tamam. İki parmağını çevirerek kamerayı döndür. Rafa git, oyun seç. Bir tane oyunumuz var zaten. Neyini seçeceğiz? Oynanış devam et. Bunları da hemen seçelim. Kayda başla. Evet, sonraki diyoruz. İsim koymayalım. Gizli bir eşya buldum. Komik eleştiri. Teknik yorum. Evet, her şeyi hallettik. Yer değiştirelim, tamam. Başlığımız olsun yumuşak odaklanma. Tamamdır, her şey işle. Onayla dedik. Güzel. Videoyu yayınla dedik. Onayla. Ders çalışmaya gidelim. Biliyorsunuz sınavlarımız var. 29 günümüz kalmış. Onayla dedik. Onayla diyoruz bir de. Alışverişe git. Ne alacağız? Abi ne alacağız? 100 liramız var. 80 liraya bir tane monitör alalım. 20 liraya fare bulabilir miyiz? Çok iyi. Parayı yedik arkadaşlar. Tamamdır. Onayla onayla. Şöyle yok, kamerayı da ayarlasak.
Aç. Yerleştir. Aç. Yemek yeme yeme yeme, iptal et. Aç değiliz. Lan yanlış yere. Şurada bir şey yok. Orada durabilir. Yorumları öne çıkartamıyoruz. Yeni oyun videosu yapalım. Yine sen. Evet. 272 izlenme arkadaşlar şu ana kadar. İyi gidiyor vallahi. Hepsini hallettik. Kayda başla. Aynen. Komik eleştiri. Her zaman aynı şeylerden gideceğim. Teknik yorum. Daha iyiyiz ya, teknik yorum yapabiliriz. Kaydı bitti zaten, hemen halledelim. Böyle mi kalsın? Böyle mi? Böyle kalsın. Başlık ekle, yumuşak odaklanma. Not rengi de ekleyebiliyoruz. Güzel. Tamam. İşle. Onayla. Yeni kayıt 14 puan aldı. Seviyelerimiz var. Videoyu yayınla dedik. Video dahisi teşekkürler. Orada ne var? Üstüne basılmıyor ama. Heh. Tamam. Ders çalış. Bir daha ders çalış. Sonucu göster. 14 like bir şeyimiz var. Toplam kazanan. Ah, çok kötüymüş. İkinci seviye olduk. Dersimizi çalışalım. Ve uyuyalım. Yorumları yönet. Uyumadan önce yorumları yönet. Onayla. Yoruldun artık, uyuyor. Çok güzel bir izlenme geliyor. Kamerayı da bir düzgün ayarlayabilsek.
Bu hafta iyi çalıştın, tebrikler, çalışmana devam et. Aa, oğlum kamera. Kamera. Oğlum. Evet tamam. Çalış. Artık para kazanmamız lazım. Arabayı yıka sen git gel. Sonra tamam ya, gerek yok sana bir şey yapmaya. O zaman para veririz. Bu daha çok beğenilmiş. Güzel. 20 liramız var. Şuraya girelim. Evet. Yok, onu almayalım. Veya şunu alabilirim. Tamam. Yeni oyun videosu diyelim. Kayıda başla. Sonraki. Sonra yemek yiyelim. İşte çalışalım. Ve günümüz zaten bitiyor. Uyuyoruz. Şu olabilir. Bunda da ne yapabiliriz? Şunu yapalım. Güzel. Gayet güzel hatta. Evet. Şimdi şöyle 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 yaparsan ne olur? Olmuyor. Böyle böyle. Tamam. Şu iyi. Hepsini ekle, işle, onayla. Çok güzel bomba bir kayıt oldu. 41 yeni kayıt puanımız, seviyelerimiz güzel. Videoyu yayınla dedik. Yemek ye. Evet. Çalış. 45 lira. Sen git git. Sonra da uyuyalım. Ders çalış. Yorumları yönet.
Çalış. Gazete dağıt. 110 liramız oluyor. Ders çalış. Ölmüşüz, ölmüşüz. Sen gel gel. Bugün iyi, güzel. Sonucu göster dedik. İyi. Evet, YouTube'dan paramızı aldık. Güzel. Yükselt dediğimiz neymiş bakalım. Bilgisayar yükseltme, tamam. Oyun alalım mı? Ha, PlayStation. Evet, PlayStation alalım. İstediğime eminim onayla. Yeni annemiz kızdı. Alışverişe git. Ara oyun. Oyun, evet. Oyun. Strateji oyunları var. Şurada savaş var. Şunu alabilirim. Çıkalım. Seni aç. Güzel bir PlayStation. Seni aç. Yemek yiyelim. Ders çalışalım ve yeni bir video çekelim. Geldiğinde ders çalış. Bir oyun videosu. Satma. Hayır. İptal et. İptal. Yeni oyun videosu. Sen. PlayStation oyunu almamız gerekiyor. Tamam. Seni yine teknik yorum yapalım. Komik eleştiri. Güzel.
Onayla. Güzel bir video hazırladık. Yeni kaydımız 57 oldu. Ders çalışalım. Sınava 2 hafta var. Oo. 2 hafta kalmış. Bizim sınavdan A artı almamız ya da B artı almamız önemli şu anda. A alırsak efsane olur. Ne yapalım? Git biraz para kazan. 20. Yorumları yönet. 332. Oo, 2K'ya doğru gidiyor vallahi, bayağı iyi izlenme. Şunu. Evet, ikinci bölümünü atalım. Kayda başla. Evet. Kasa falan, kulaklık, mikrofon alacağım birazdan. Mouse. Mouse almıştım galiba. Evet, mouse aldım. Şunu da yapalım. Efektleri de verdik. Yeni kayıt puanımız 63 oldu. Çok iyi ilerliyoruz vallaha. Videoyu yayınla dedik. Ye. Git yemek ye. Ders çalış. Vay. İlk attığımız oyun videosu arkadaşlar 4,5 milyon. Hızlıca yorumları yönetsin ve uyuyalım. Sonra uyu. Diğer emri de verelim. Oo, çok hızlı geçiyor. Anne bir şey demesin. Annemiz bizi tebrik etti. Teşekkür ederim. Çalış. 20 TL var. Sonucu göster. 86 güzel. Bayağı iyi ya. Teşekkür ederim.
Ve 1500'e yakın oldu abone sayımız. Evet, gerçekten güzel. Başarılar. Evet, izlenim mi gündelik mi? İzlenim tabii ki. Şöyle tamam, moderatör falan filan var. Bu videoda ikincisi de çok iyi gidiyor vallahi. Ders çalış. Sonra bir oyun videosu daha patlatsak mı? Yoksa bir işte çalışalım. Ayakkabı boya. 69 TL'miz oluyor arkadaşlar. Ne yapsak? Galiba bizden bir şey isteyecek ve bu oyunu çeker misin diyecek. Konuşalım. Tamam. Bize oyun gönderecekmiş. Sonucu göster. 70. Çok iyi. Buradan da 680 abone. Aç dedik. Evet, hemen oyunu seç. Onun gönderdiği oyun şu. Oynanış istemiş. Hemen oynanış videosunu çekelim. 2214 abonemiz son bir haftasına var. Evet, iyi gidiyoruz. <clears throat> Teknik yorum. Komik eleştiri. Kapattık bu işi. Gayet güzel. Seni, seni, bir de seni. Kırmızı olmasın. Kırmızı olmamasına dikkat edin. Hayır, hayır. Hiç kırmızı olmaması lazım ya. Şimdi bunu buraya koysam. Boşta kalsın. Ah. Tamam. Bu kalsın. Video yayını, adam ölecek, ölecek, uyu git. Sonra yemek ye, sınava 6 gün kaldı. Hızlı ol azıcık. Ocağın 25'i olmuş. Yemek ye, ders çalış. Tamam. Galiba videoyu ayarladık. Konuşalım.
Yorumlarını yönettim mi ben onun? Telefonuna gir. Takvime gir. Hangisi etkinlik oğlum? Bu mu? Güzel, tamam. Yorumlarını da yönetelim bu videomuzun. Kaldı 43 lira. Çalış diyelim. 20 lira araba yıka. Sonra üstüne ders çalış. Ders çalış. Ders çalış. İki defa ders çalışırsın. Anneciğim ders çalışmaya gittim. Oo, ölmek üzere. Üzere ne? Üzere. Annemiz ne diyecek? Annemiz bizi yine sarıldı bize. Kardeşim öleceğim. Dekorasyon hangisi lan? Yok, bu mu? Yok lan, bu üstümüz galiba. Ne diyor bu ya? Öf, çık. Alışverişe git. Bu mu ya? Üf, salak. Bir şey söyleyeyim. Bir şey alsam mı? Almayayım. Yeni oyun alalım. Uyu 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 uyu. Hızlıca uyu. Evet, sınava saatler kaldı. Ders çalış. Bir daha ders çalışırsın. İki defa ders çalışsın. Ders çalıştıktan sonra da bir de ye. Sınava gidiyoruz hadi. Hadi.
A artı aldık, yaşasın. Ve arkadaşlar bu videoyu burada sonlandıralım. Sınava girdik. Kazandık. Gerçekten like atıp abone olmayı kesinlikle arkadaşlar unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın. Lan video kapanmadı.